E, kızının arkadaşı orada. Aile boyu bir çalışıyorsunuz galiba kitapla.
Aynen öyle. Ya bizde şölen gibi oluyor bu iş. Ben kitap öyledir. Yani hani vardır ya böyle yazarlar, çekilirim odama kimse. Ben de öyle değildir. Yazarken de öyle olur. Deva herkese okuturum falan. Bitince bir eğlence başlar bizde. Kim varsa çevrede herkes okur ve ya bunun filmini çekelim. Şöyle olsun, böyle olsun. Bir tür Dionysos şenlikleri diyebiliriz.
Hakikaten öyle yani.
<laughs>
Bağ
Ne güzel.
Resmen bağ bozu.
bozuma artık çünkü hani bağ bozmuşsunuz ve onun şenliği var.
Aynen öyle. Çok eğlencelidir.
Muhteşem bir şey ama yani hani fikir olarak da muhteşem bir şey, e, görsel olarak da çok etkileyici.
Tabii. Evet.
Oynamak ister miydin Cem?
Kesinlikle.
Güzel olur.
Hatta hocam bir sonrakinde Mesut, e, ben Keremcem, biz de olalım kitap tanıtımında.
Yeni, yeni romanda, yeni romanda. Tamam. Tamam.
Vallahi olur.
Evet.
Tamam.
Çok eğleniriz, ne olur
Sonra hep
Hocam güldü bile.
olalım.
beraber benim bir klibimde oynarız filan.
<laughs> Tabii.
<laughs> Bu akşam sözleşiyoruz ve yürü babam yürüyelim.
<laughs>
Ya e, Yonca Evcimik mi keşfetti seni hakikaten yoksa bir şey mi o? Ee, bir şehir efsanesi mi?
Yonca Evcimik benim e, İstanbul'a gelmek ve bu işe profesyonel olarak atılmam konusunda beni e, yüreklendiren e, önemli kilometre taşlarımda, ilk kilometre taşım öyle söyleyeyim.
Nasıl oldu tam?
E, Bodrum hikayesi, Bodrum'dadır e, uzun senelerdir Yonca, bilirsiniz belki. E, ablası ve benim ablam ve kendileri Bodrum böyle küçük bir komünite tabii e, şeyde kışın orada yaşayanlar için. E, tanışmalar, e, çaylar, kahveler, arkadaşlıklar. E, ben o dönemde bir Yunan gemisinde müzik yapıyordum. E, ben de o ortama girdim ve şarkılarımı dinlettim. O çok beğendi. İstanbul tabii bunun e, yapılması gereken yer dedi. Geldiğin zaman mutlaka e, yardımcı olmak isterim. Çünkü e, görüyorum yeteneğini ve e, potansiyeli görüyorum dedi. O yüzden çok önemlidir Yonca'nın yeri bende.
Onun şarkılarını bilir misin? Abone falan yani.
Bilmeyen var mıdır?
Bilmeyen var mıdır hakikaten? Bir kuşak e, aboneyle büyümüştür hakikaten.
Tabii tabii.
Böyle bir durum. Ne gösterip duruyorsun bana? E ben benim burada e, Reyhan'ım var. Yani şeyin Okan'ın Reyhan'ı, benim de Ufuk'um var gördüğünüz gibi. Sürekli bana bir şeyler gösteriyor. <laughs> Hayır hayır şimdi gösterme. Ben sonra sana göstereceğim. E, <laughs>
İşte Mesut'un manşeti sonunda geldi.
Domuşuk. Şimdi Domuşuk Sevim'le tabii baskın bir e, karakter oynadın. Evet o komikti. Şimdi yine bir e, komik ama daha çok hayran bir karakteri oynuyorsun.
Evet.
Senin hakikaten bu şey e, bir anda dönüşebilme halin falan bir benim hani çok da e, iyi bilenler bilir. Yeşim Ceren'le hakikaten iyi arkadaşız ve beni çok şaşırtır. Yani bir telefon açarsın, Yeşim e, ne olur benim belgesele iki satır bir şey attır. Kadın bir yarım kitap yazar gönderir. Öyle de bir üretici halidir.
Ne güzel bir şey ama.
Ama o hızlı şey falan hani o e, Sevim'den şimdikine geçiş biraz nasıl oldu? Yani
Yani çok e, şöyle bir şey oldu. Bu sene geçen gün arkadaşlarımızla konuşuyorduk Mesut. E, sürpriz olan bir projeyi söylemeyeceğim. İki tane sinema filmi ve iki dizi. E, yani ben bir, bir ara böyle bir durdum, hani hakikaten ben kendime de soruyorum bunu nasıl oluyor diye. E, çok büyük bir adrenalin patlamasıyla oluyor. Başka türlü olacak bir şey değil. Çünkü hayattaki tek temel iddian da bunun üzerine olduğu zaman hani her seferinde bambaşka ve kontür bir yerden oynayacağım. Mesela işte inşallah Eylül-Ekim'de de hani Alev şimdi böyle çok işte Nişantaşı kadını, böyle İstanbul dublaj Türkçesiyle konuşan ve böyle biraz hafif sahteliğin içinde çok aşık falan bir kadınken şimdi mesela çok drama yapmayı özledim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, böyle ağır hani gerçek aşk espri üzerinden değil. Çünkü komediye biraz doydum. Hani çok sağlam bir senaryo olmazsa e, önümüzdeki sezona düşünmüyorum komedi. Öyle bir şey istiyorum çünkü ben kendi hayatımdan çok çabuk sıkılabiliyorum. O söylediğin hani yarım sayfa kitap yazıp göndermek de o. Sen de öylesin.
Hı hı.
Yani hani hem gazetecisin hem e, Türkiye'deki bence en önemli televizyon kritikerlerinden birisin. Çünkü zaten televizyondan geliyorsun. Söylediğin her lafın altında bir doluluk var. Dolayısıyla hep bir e, kendinle bir mücadele halinde oluyorsun. Hani bu belki birilerine çok klişe geliyor olabilir ama işine aşıksan başka türlüsü mümkün değil. Şimdi hocam da takdir edecektir. Her roman bir sırat köprüsüdür. Bizim için de her rol, her albüm bir sırat köprüsü. E seninkisi daha da zor yani, başka bir delilik. Gazete her gün bir sırat köprüsü.
Çok estağfurullah.
E oradan bir kere geçiyorsun, ondan sonrasında tekrardan başka bir köprü belirmeye başlıyor. Ve işin en tuhafı hani e, ben oyunculuk mesleği bağımlılık yaratır diyorum, o şizofreni. Çünkü o köprüyü kendi elinle kuruyorsun.
Hı hı.
Yani hani e, bir sürü oyuncunun da Türkiye'de de çok örnekleri var, yurt dışında da var. Bir tane satan tırnak içinde e, tip çıkarırlar, bir karakter çıkarırlar. Yüzyıllar boyunca aynı şeyi oynarlar.
Hı hı.
E, bu çok avantaj bir şeydir. Hayatına e, risk sokmamaktır. Başarıyı bir yanda sabitlemektir, garantilemektir. E, ama ben o zaman hayattan çok keyif almıyorum. O yüzden işte diyorum Eylül Ekim gelsin ve böyle <laughs> bambaşka bir kadın olayım diye bekliyorum.
Allah'ım ben bugün lafları hiç kesmiyorum. Farkında mısınız? Böyle sonuna kadar, son noktaya kadar.
Evet.
Demek ki bir şey torpili var.
Evet.
Yani bir tanıdık torpili diye bir şey var.
Evet.
Ee, bir telefonumuz var, alalım hemen. Alo. Alo. Efendim sesim.
Alo.
Alo buyurun efendim.
Nafiz Başaran.
Nafiz Hocam.
Oo Nafiz hocam. Hocam iyi akşamlar.
Kardeşim iyi akşamlar.
Eyvallah. Evet, e, milli antrenörümüz, boks antrenörümüz, bizim boks hocamız, bizim e, spor hocamız, bizim çocukluğumuzu bilen, öyle diyelim, çelimsiz hallerimizi
O- Orada evet.
<laughs> Çocuk.
ve çok çelimli hallerimizi bilen Nafiz hocamız bağlan.
Yalnız Keremcem bir, birden hocası bağlanınca bir
Keremcem bir şey, evet bir,
Ben bir
şöyle bir
bir hazola geçtik
toparlandım.
kasları gösteren bir şekilde.
biz. Nafiz hocam iyi akşamlar, buyurun. Ee, çok ilginç, iki öğrenciniz de burada, iki uçta.
İyi akşamlar.
Nasıl görüyorsunuz? Nasıl görünüyoruz oradan?
İyi akşam, iyi akşamlar hocam.
Bomba gibi maşallah. Çok çok görüyorum.
<laughs> Eyvallah. Ey, eyvallah hocam.
Sizinle çok çok gurur duyuyorum buradan.
Omuzlar kalkık şöyle.
Ee, orada konuklarınıza da e, sevgiler, saygılar.
Çok teşekkürler.
Eyvallah hocam.
E, bu Keremcem kardeşim e, olağanüstü bir insan ya. Ben anlatamıyorum bunu.
Ya ne güzel söyledi.
Sağ olun hocam.
E, çok yani salona geldiği zamanlarda zaten e, yüzünden temizlik akan bir insan. Böyle yine anlatılmaz bu ya. Bu inanılmaz bir temiz bir insan. Ee, senin meşhur bir lafın vardır Mesut kardeşim. Hep dersin ya, kime elindeydiyse meşhur oldu, mecazi anlamda söylüyorum. Kutsiler falan işte benim salona gelen kişiler bunlar.
Sen bildiğin bayağı bir şey, e, reklam ajansı gibi çalıştın. E, Kutsi, tabii tabii.
Yani ben
Yazarlar var, Ahmet Koç mesela. Hep hocamın e, öğrencileri hepsi.
yani
Orhan abi de geliyor mu bugünlerde? Orhan Gencebay.
e, sağ olsun Orhan Gencebay abim e, salonun açılışını yaptı. Çok teşekkür ediyorum, buradan saygılar sunuyorum kendisine.
Maşallah. Maşallah hocam.
E, çok güzel bir açılış oldu. E, tabii Kerem kardeşim konseri vardı dışarılarda, gelemedi. Sen tatildeydin.
<laughs>
E, Kutsi yine e, dışarıdaydı, konserdeydi. E, ama sizin e, varlığınızı hissettim orada.
Canım hocam, biz ailecek toplanıp geleceğiz.
Canım benim.
Senin öğrencilerin bir gün e, geleceğiz çayını içmeye.
Aynen.
Zaten zaman geliyoruz e, antrenman yapmaya ama e, böyle toplanıp çayını içmeye geleceğiz.
Her zaman.
Ne güzel yaptın, bize bağlandın. Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel sürpriz oldu. İyi akşamlar diliyorum.
Her zaman bekliyorum. Size iyi akşamlar diliyorum.
Saygılar hocam.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah hocam.
İyi
Sağ olun.
Saygılar.
akşamlar.
İşte güzel adam diye buna der. Nafiz Hoca hakikaten çok başka bir adamdır. Yani hani
Çok.
Sesinden
ahlakı, o spor ahlakının yanında insani e, yönden de önemlidir. Manşetlere gelelim. E, televizyonlarını yeni açan ve C N N Türkiye yeni takılan e, herkes için şöyle manşetlerimiz oldu. Yani bu akşam şunlar konuşuluyor. Bakınız. Evet, sorduk ve Yeşim Ceren Bozoğlu'nun söylediği çok e, teknofobik e, biriydim. Ama ondan düzelttim yani kendimi e, zaman içerisinde alıştım sosyal alemlere, akmaya başladım. Klip güzeli değilim tabii ki. E, çektiğim klipler güzel. <laughs> e, bağımsız sinema kalbinin, e, bağımsız sinema neyin kalbinin attığı yerdir? O biraz şu oldu. E, sinema sanatçının, sinemanın kalbinin attığı yerdir.
Sinemanın asıl kalbinin attığı yer.
Evet, orada bir kelime eksik koymuş reji. E, saygılar. Keremcem demiş ki şivemi bir konuşsam anlamazsınız bile.
Bir konuşsana Keremciğim.
Yani hakikaten ikinci kanala geçersem anlamazsınız. Onu bir konuşturacağız mutlaka.
Tamam.
<laughs> Ee, çocukluk fotoğraflarım bana benzemiyor ki diyor çünkü e, her dönemimde ergenlikte dahil e, sürekli tipim değişti. Ahmet Ümit'le polisiye üzerine konuşuyoruz, edebiyat üzerine konuşuyoruz ve Ahmet Ümit dedi ki şimdiki futbol meselelerinden bildiğin roman çıkar. Üstelik hani böyle alır başını neyin roman çıkar dedi. Ve e, bir suçlunun psikozu içinde yaşıyor Türkiye. Dolayısıyla e, Türkiye'de malzeme sıkıntısı çekmiyoruz dedi. Evet, şu ana kadar e, bize takılan şeyler budur. Şu ikinci